I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Military'e, HyperX'ler Military'e, e, emülatör olanlar da Nova'ya gidecek. Hadi bakalım nasıl bir maç.
Var.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi biz Georgopol'a geldik. Ee, şeyler Hyper'ler, şey, <laughs> HyperX'ler Military'e gideceklerdi. Ama diğer ikili nerede onu bilmiyoruz. Yani bizle birlikte atladılar. Ya eğer buraya gelmişlerse videoyu bozuyorlar şu an. Çünkü biz onlara daha önceden Georgopol'a gideceğimizi söylemiştik. Kar buldum.
On, onlar da şey military gideceğini söylemişti ama yalan atıyorlar. Büyük ayıp yapıyorlar.
Hmm, şu an yaptıkları ayıp yani.
Aynen.
Şu an büyük ihtimal Georgopol'da arkadaşlar.
Tamam, belki Georgopol'da değillerdir.
Ama gerçekten yaptıkları ayıp.
Oğlum belki değillerdir.
Aynen, belki değillerdir ama yani yap, yapıyorlar aslında.
Oğlum benim daha silahım yok.
Oğlum belki karşıki evlere atlamış olabilirler. Oradan direkt rushlarlar bizi.
Bence de.
Yani
Ama
Oh, D P buldum.
öyle bir...
yalan söylemiş oldu, oldular. Oldular mı oldular?
En iyi oldu.
Bize şey dediler. Biz military yapıyoruz.
Yok, onlar Nova'ya gidecekti.
İşte military veya Nova'ya gideceklerdi.
Bunda en iyi olduğum silah buldum.
Neyi buldun?
D P.
Tamamdır.
Ben de U M P Scar var.
Ben D P'yi çok seviyorum.
Beyler, bende M dört kar var.
Oo iyi.
Ama hiç dürbün yok.
Bende de yok.
Bende de yok. Ben bir tane bile yok oğlum.
Georgia'nın lootuna ne yapmışlar ya?
Yo, güzel oldu.
Ama hiç dürbün yok abi.
Ne olacak? Dürbün bulursun.
İnşallah bakalım.
Dürbünsüz oynanmaz mı?
Karla nasıl dürbünsüz oynayacağım?
Oynanır benim en.
Beyler emülatörlere çok yaklaşmamamız lazım. Yakından vallahi içimize, içimizden geçerler. Onları anca uzaktan oynayacağız. Tabii onlar da kar falan bulmazlarsa.
Bak ben size söyleyeyim. Bu maç kaçıncı olacak biliyor musun?
Bence ikinci oluruz.
Bence üçüncü olacağız.
Nasıl lan? Sonuncu mu olacağız?
Evet, bence sonuncu olacağız. Adamlar şey anasını satayım. Emülatör.
Aynen.
Emülatör ve kim aralarından iki kişi şey e-sporcu.
Ya e-sporcu derken arkadaşlar, Alperen zaten benim kuzenim, biz onunla hep birlikte oynuyoruz. Ee, sekiz x mi lan o? Vallahi sekiz x'te buldum. Tamam, Georgopol bir şey demiyorum. Dedim efsane kardeşim benim. Arkadaşlar işte Alperen gerçekten çok iyi oynuyor. Ya ona istek atabilirsiniz. Zaten ismi şekilde değil. Erkam elli dört gördüğünüz gibi birlikte oynar sizle. Ondan sonra arkadaşlar Berk zaten, ya Berk'le de bu aralar birlikte oynamaya başladık. Berk de e, iyi oynuyordu, bayağı iyi. Yani hele hele dört x verince ona zaten spreyle bitirir işimizi. Yani onlarla nasıl oynayacağız bilmiyorum.
Bayağı iyi oynuyorlar. Ya beyler bu arada hoş geldiniz demeyi unuttum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Şey bilir zaten o. Burak abi bildiği için adamların ne kullandığını, o yüzden iyi oynayabiliriz bu maç.
Ya Berk M dördü alıyor, dört x takıyor. Zaten Allah'a emanet bir daha. Neyse alana mı gitsek? Bunlar bizim önümüzü kesme.
Ben istek arkadaş isteği atarım onlara ya. Oynarız, rank kasarım ben onlarla.
Oğlum bende pompalı var ya.
Bende ne var ya? Şurada falan mı?
Yunus cidden pompalı mı var?
Evet.
Aa, U M P vardı bende de var.
Yunus U M P'yi alaydım bari. Böyle bir fişeğimiz yok mu ya?
Yok.
Yok.
Şöyle gireyim. Ben ki şu kiti alayım ya, lazım olur.
Arkadaşlar bir gün söyleyeyim, yargı dağıtacağım bir gün ben.
Fazladan.
Böyle.
Evet Berat verdi.
Aha buraya girmişler büyük ihtimal çünkü mermi yok burada.
Tamam ben girdim oralara.
Hı.
Evet arkadaşlar burada bir keseyim ben.
Scar var mı?
Bakalım çatışmada neler olacak. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Yunus Red Zone'a bayıldı. Allah kahretmesin.
Bir şey diyeceğim, harbi deprem mi oldu iki, iki dakika Sallandı da etraf.
Yok yok. Arkadaşlar. E, bu arada alan.
Redzone'a öldüm ya.
Ölmedin Yunus.
Bayıldım işte.
Arkadaşlar bu arada emülatörlerden birini oyundan atmış Berke.
İyi tamam, güzel güzel.
O yüzden emülatörler bir kişi kaldı. O da
Aynen.
Güzel, oh mis, ne güzel.
Alpçiğim benim. Alp, Alperen'e başarılar diliyorum.
Oh mis gibi.
Tek başına. Evet alana doğru bir girelim bakalım. Yunus ya Red Zone'a da gitmezsin.
Aynen dibime bomba düştü, sonradan öldüm.
Hadi bir gidelim bakalım.
Öyle bazen bug'lar oluyor. Sonradan ölüyorum.
Ölmüyor Yunus.
Sonradan bay bayılıyorum yani.
O var ya iyi ki direkt gitmedi ha.
Aynen.
Kafasına iki tane bomba düşse giderdi.
Yani.
Yunus neyse ki şanssız.
Aynen. Aha drop.
Aslında Yunus ş- çok şanslı da maskara çıkan şans, insana şanssız denmez.
Oğlum bir bize bak, çöl kamuflajıyla dolaşıyoruz ya.
Ne?
Yunus maskara. Biz çöl.
Ne çöl kamuflajı?
Aa bak şu.
O çöl kamuflajı mı?
Aynen.
Hı.
O ne lan öyle? Oğlum niye onun kapısı gözüküyor lan?
Göster bakayım.
Şuna bak. Bak bir tek kapısı gözüküyor. Dürbün açınca ev ama neyse ona takılmayalım. Şimdi vuracaklar kafamıza. Sukula mı geldik? Eyvah. Rozhok eyvah. Oğlum sıkıştık lan. Bir taraf Sukul bir taraf Rozhok. Bedo Rozhok'la Skull'la baskın yapmayı çok seviyor. Burada olabilirler yani.
Sen de var ya hepsini biliyorsun ha.
Tabii ki de.
Berat bana hile diyor arkadaşlar. Ana Berk alana gitti.
Hı.
Oğlum çocuğu oyundan atmış. Çocukcağız ne yapsın?
Oh mis gibi ölsün işte.
Oğlum niye öyle diyorsun lan?
Oğlum eşyalarını alırız ne güzel.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Evet.
Hile.
Hayır.
Hmm, kesin. Arkadaşlar biz adamları görene kadar yine durduruyorum.
Şu an neredeler biliyorum aslında. Adamlar nerede?
Arkadaşlar Berat da Red Zone'a bayıldı. Şimdi biz de
Ya ben hayatımda vallahi böyle bir şanssızlık yok ya.
Şimdi biz de Red Zone'dan kaçıyoruz. Şuraya yatayım bari.
Arkadaşlar ben hayatımda gerçekten hiçbir şeye bayılmadım.
Aa gitti.
Gitti.
Rezon'a hiç bayılmadım ama
Beyler U A Z'ı alalım. Gelin takip edin beni. Evet yine durduruyorum videoyu.
oyunu siliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar araç geldi. Anana eyvah eyvah. Birini baydım. Beyler yardım lazım.
Ben de birini baydım.
Helalsin. Arabayı patlatma, yanlarındayım. Oy bitti biri.
Uy, öldürdüm iki kişiyi.
Tamam helalsin.
Ben Kronos'ta falan öldürdüm. Kronos'u öldürdüm.
Evet. Oha M iki yüz kırk dokuz M K. Lan bunlar fişek mi atmış? Kar.
Kara alayım.
Adamları ben bitirdim beyler. Yargı dağıttım ben.
Nasıl sen bitirdin oğlum ya?
Evet, adamları ben öldürdüm gerçekten.
Şu kamuflajı.
İki tane adamı ben öldürdüm. Siz?
Ben bir.
Ha, ne oldu?
Bunlar drop'tan gelmiş.
Evet.
Evet bir tek Alp kaldı. Erkam elli dört yani.
Bitirdik arkadaşlar.
Evet.
Benim sayemde kazandık arkadaşlar.
Aynen onlar gitti. Ya nesi insan yani.
Ya
Şimdi Alperen nereden gelir?
dört x.
Bir şey diyeyim mi? Hala ölme ihtimalimiz var. Tek başına alabilir bizi.
Aynen. Çünkü çok iyi oynuyor.
M iki yüz kırk dokuz aldınız mı?
Yok yok ben almam.
Ben aldım.
Sevmem zaten ben.
Niye almadın?
Ben aldım.
Ben sevmiyorum.
Yunus M K'yı aldın mı?
M K nerede oğlum?
Ben aldım M K'yı.
Tamam o zaman, tamam.
Benim şey yoktu. U M P vardı.
Tamam tamam. Sorun yok yani. Ben alın diye söyledim.
Üf, adamları var ya bitirdim oğlum.
Aa bak Alperen drop'a gidiyor.
Ne?
Hı, hı, dürbün aç.
Aynen aynen.
Nerede?
Buggy ile.
Aa, gördüm seni.
Uf, sıkma sakın sıkma. Yaklaşalım biraz.
Gel gel arabaya binelim.
Biraz arabaya getir.
Yok ya, arabaya getirmeye gerek yok bir kişi.
Gerek yok mu?
Ha, arabayı patlatırsa zaten biz bittik.
Ne oldu lan?
Ya yok oğlum bir şey.
Oğlum öldün sandım.
Yok oğlum yok.
Ben gidiyorum valla.
Yunus bekle ya.
Bakalım Alperen ne yapacak? Aha. Gördüm, bizi görmüş. Yedi bir tane body. E, hemen içeri soktu kafayı.
Hangi nerede işaretle?
Bak şu binanın arkasında. Yalnız bir şey diyeyim, o hile mi açmış lan? Bizi nasıl görüyor hemen?
Eymen mi?
Yok Alperen. Bir baktım bize bakıyor.
Görmüştür de adam koşarken çünkü.
Oğlum çıkartmıyor kafayı.
Olabilir.
Oğlum bana dört x falan atın.
Ya illa hile olacak diye bir hal yok.
Yani. Ya ben Alperen'i tanıyorum zaten. Hile açmaz Alperen.
Burak abim zaten her şeyini bildiğine göre yani güvenebiliriz.
Oğlum, kuzenim kuzenim.
Oo, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu, bunlar bize M K ile sıkmış.
Aynen.
Kronos'u iyi öldürdüm he. O şey Kronos yazdı.
Beyler o bizi bekliyor şu an.
WhatsApp'ta.
Ha, gruba mı yazdı?
Hı hı.
Ne yazmış?
Kral falan bilmiyorum, bir bakarım.
Tamam ya. Şimdi bakma, kapışma bitince bak.
HyperX yazdı bana.
<laughs> HyperX değil Yunus.
HyperX işte.
Yani. Dur Yunus. Çok gitme, çok gitme bak. Çok güvenme kendine. Öldürebilir bizi çünkü. Tamam. Şu an yerimiz iyi ama hepimiz bir taşta olmaz. Berat sen arkadaki ağaçta kal. Yunus ben öndeki taşa geçtim.
Tamam. Ben de arkadaki taşa.
Arkadaki taşa geçsen. Evet şu an kuşatma yaptık Alperen'e. Bakalım o orada ne yapacak?
Ama ben Alperen'i göremiyorum şu an.
Ya oğlum o evde.
Evim, evi göremiyorum evi.
Evi mi?
Hı hı, ev görünmüyor. Ben yanınıza geleyim.
Bak şurada. Evet.
Ya o evde olduğunu biliyorum.
Oğlum tek kişi şu an ama. Onu alırsak oyun biter. Bakayım kaç dakika olmuş. On buçuk dakika.
Bekle bakayım sen. Alperen.
Ne yapıyorsun?
Şşt, Alperen bak bakayım.
Sakin ol.
Bak bakayım. Bombanın tadı nasıl?
E, şu an gitti ya şu an. Dur ben de atayım bir tane.
Aha.
Çıktı mı? Ay. Çok bombaları bitirmeyin. Yunus arkaya kal, arkada kal.
Bir tane daha attım.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Molotof'a bak, canı gider bunun. Yok ya, gitmez doğru.
Nasıl gider oğlum?
Ben de molotof atacağım.
Hayır oğlum, hayır hayır. Yunus bizi yakarsın.
Tamam Yunus, boşuna bitirme hepsini.
Aynen.
O alan içi Allah kahretmesin. Beyler ne yapacağız? Ben şu tepedeki ağaca geçeceğim. Beyler koruyun beni, çıkartırsa hemen indirin. Oraya geçmem lazım benim acilen. Etrafını kuşattık. Ama yok.
Geriye gitmiş olmasın?
Beyler bir şey diyeyim mi? Bu arkada. Araba geri ar arkada koymuş.
Oğlum bizi arkalamasın bu?
Bir şey diyeceğim bak. Bak şuraya.
Hı?
Bak şuraya.
Arkamıza drop attı.
Yunus boş ver.
Arkamızdan gelecek demek.
Yunus M iki yüz kırk dokuz aldın mı?
Evet.
Tamam tamam. Ben bakıyorum da. Beyler. Bu bizi arkalayacak he.
Bana da öyle geldi yalnız.
Dur bunun dumanı kesti.
Aa bak bak.
Ne oldu?
Sürünme sesi geliyor bana ağaç böyle.
Yunus kıpırdama be.
Oğlum şu an çok heyecan yaptım ha.
Aynen ben de.
Beyler önünüzü sisleyin, yavaş yavaş gidelim artık. Yapacak bir şey yok oğlum.
Ben sis yok ya.
Yunus sende var mı?
Ben sisliyorum.
Tamam önünü sisle. Ben şöyle bir sisledim hemen. Oradaki ağaca geçeceğim.
Hadi. Go.
Beyler geliyorsunuz değil mi? Oğlum evde olduğuna emin misin? Buğraka emin misin? Şöyle bomba salladım.
Yok yok evde değil o.
Ev temiz.
Dur bekle. Yine de eline silah.
Ev temiz.
Tamam beyler arkalandık.
Oğlum.
Arkalandık beyler.
Ne oluyor lan?
Arkalandık.
Dur ben şu aşağıya bir bakayım.
Rahat arkalandık.
Oğlum öleceğiz gibime geliyor var ya.
Ben de. Arkalanabiliriz ya.
Alp neredesin canım benim?
Harbiden neredesin?
Açtım önü.
Yok yok. Öyle olmaz. Oğlum yalnız çok iyi kaçmış ha.
Aa gördüm.
Nerede? Hemen işaret at Berat. Aha buggy. Hayatımın vuruşunu denedim ama olmadı. Evet bir kere daha deneme bir...
Sprey edeceğim.
Oğlum atamazsın o kadar.
Emin misin?
Yüzde yüz. Oğlum etrafımızda
Oğlum nerede?
Atarsan, atarsan ne yapacaksın?
geziyor. Hiçbir şey.
on dört liraya pas alacaksın mı?
Hayır.
Ay. Çarptı.
Ay abi.
Nerede oğlum?
Oğlum alanı da ona verdi. Allah kahretmesin.
Şu taşta mı?
Beyler çabuk Yunus şurada şurada uzakta. Oğlum alan da onda, ne yapacağız?
Koşun ona doğru.
Aha ağaca geçti. Berat.
Hı. Hangi ağaçta?
Şu ağaç. Bir yedi benden. M yirmi dört mü? Beyler sakın ölmeyin. Tamam alana girdim.
O, o bak sen sağdan sık ben soldan sıkıyorum. Adamı görüyorum şu an. Az önce sıktım da korktu sağa gitti.
Kar var. Oğlum çantadan yemedi ya. Aha kaçıyor. Dur spray time. Oğlum hiç vuramadım, Allah kahretmesin, kolsuzluğum tuttu. Ulan kime mi kızıklı bize sprey atıyor? Yunus bayılma.
Canım bir.
Bayılma sakın.
Nerede lan bu?
Önümdeki ağaçta benim. Bak şunda.
Hemen bir bombamı sallıyor.
Hadi bak.
Sallama Yunus, yetişmez. Beni öldüreceksin şimdi. Aha çıkarttı. Öldü.
Yes.
Evet güzel.
Ben sonuncu olacağım.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Lan nasıl sen?
Hı, tabii oğlum.
Oğlum ben de bende de kilit var.
Bir şey söyleyeyim mi? Berk olsa bu maç değiştirdi yalnız.
Aynen bence de.
Ama
Gel gelin beyler. Gelin gelin gelin.
Alperen yine de iyi dayandı bence.
Aynen.
Aynen bence de. Bak atıyorum size.
Gelin.
Oğlum uf, üç x varmış Alperen'de.
Oh! Molotofları yakın.
Yakın yakın yak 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 yak.
Bugün de Alperen için yakıyoruz diyelim o zaman. <laughs>
Woohoo!
Evet, neyse arkadaşlar.
Stres çarkı oldum heyecandan. Şey, şey. At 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 bana at.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Oo.
Evet arkadaşlar. Şöyle sonuçları da göstereyim. Bence güzel bir maç oldu.
Adrenalin basıyorum hala.
Berat hasarlara bakarsan neden M V P olduğumu anlarsın.
Anladım anladım sen.
Şuradan ayrıntı istatistikler. Aynen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.